Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma, videoma, ne bileyim ailem, hepiniz, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı, keyfi, neşesi, mutluluğu yerindedir. Evet, yine bir videoyla beraberiz. Bu videodaki konumuz, başlık konumuz şu şekilde olacak. Aklındaki, kalbindeki kişinin kalbindeki o derinliklerinde neler var size dair olarak bakmak istiyorum. Genelin, kolektifin, bütünün faydasına olacak şekilde bir açılım olması niyetimle, niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Ta ki okumamız, açılımımız bitene kadar dedikten sonra arkadaşlarım, abone değilseniz abone olup videolarımı beğenirseniz, hype'tan da yorum ve beğeni yaparsanız daha ön plana çıkarım. Daha çok kitleye ulaşmama vesile olursunuz. Hepinizin şimdiden eline yüreğine sağlık. Arkadaşlar bugün videomuz geç kaldı. Hepinizden özür dileyerekten önce aklındaki kalbindeki kişinin şöyle bir ruhuna bakmak istiyorum. Ruhsal anlamda şu an bu insan nasıl? Daha sonra kalbinin derinliklerine inmek istiyorum canlarım. Böyle bir derin bir kalp okumak ve içindeki o derinliklerinde neler geçiriyor size dair dedikten sonra şöyle bir ruh halini soralım. Bu beyefendinin, bu hanımefendinin canlarım. Şöyle hepsini bir açmak istedim. Bu insan tam merkezde zihnini akıllıca kullanmak istediğini ve bakın bir oyuncu yönü yine var. Balina ruhuyla artık büyük gizeme güveniyor. Neredeyse bu balina ruhu ilk defa çıktı diyebilirim. Yani uzun zamandır e, sorarım ruh kartıma. Bu balık ruhu, balina pardon, genelde hiç çıkmaz. Büyük gizeme güvendiğini, zihnini akıllıca kullanacak. Bu insan hiçbir zaman yalnız olmadığını, sürekli yani yanında bir etrafında kişilerin olduğunu, destek olduğunu, e, bırakılması gereken bu kişiler, durumlar, olayları bırakmak istediği, bıraktığı bir süre içinde olan bu kişi bu nedenle zaten zihnini akıllıca kullanıyor ve bu partneriniz evet oyuncu olduğu bir dönemden de geçiyor. Yani dikkat edin, bu insan yine bir oyunculuk yönüyle de ilerliyor olma potansiyeli burada var dedi bize canlarım. Bu insan bu oyunculuğu ne zaman bırakacak hiçbir bilgim yok. Sürekli oyuncu olan, sürekli ne bileyim e, tilkilik yapan, e, stratejiyle ilerleyen bir karşınızdaki e, partneriniz mevcut canlarım. Sürekli bunu yapıyor.
Bunları ne zaman bırakacak bu insan bilmiyorum. Oyuncu olduğu şu süreçte yani büyük gizemede güveniyor. Yani belki bu güzellikle bu e, ne bileyim oyuncu olma, olacak olabilir. Ama ona rağmen de yine de bir strateji burada ruhsal anlamda söz konusu canlarım. Bu kişi ama e, zihnini akıllıca kullanacak. Bırakması kişi gereken kişi ve durumları bıraktığı bir süreçten de geçtiğini açık ve net söyler. Hayatıyla ilgili büyük bir değişim yaşadığı bir dönemden geçen bu partneriniz ne ektiyse onu biçiyor. Bak bıraktığı şu süre zaman diliminde ruhsal olarak bu kişi evet size karşı, çevresine karşı, arkadaşlarına karşı yani kime ne yaptıysa onu yaşayacağı bir süre zaman diliminden geçen bu kişi ve zihnini akıllıca kullandıkça beklediği işaretler evet bu kişiye gelmesiyle beraber bazı bırak bakın. Bu bu iş buraya kadar diyor. Yani bu e, oyuncu olmasını bırakmazsa evet sistemin müdahalesinde müdahalesini yaşayan partneriniz hiç yoktan bir şeyler evet zihninde yaratabiliyor. Büyük gizeme güvenen bu partneriniz evet çok düşünceli olabilir, çok yalnız kalmış olabilir. Artı beklediği işaretler, beklediği durumlar yaşamış olabilir. Ne ektiyse biçtiği, ne ektiyse yaşadığı, ne yaptıysa, neler yaşattıysa onun yaşadığı bir süreçten geçen partner burada mevcut ruhsal anlamda canlarım. Ve çok da düşünceli olsa, çok da ne bileyim karmaşa, karışıklık da yaşasa bu kişi ektiğini biçen bir durumdan geçiyor oluşu söz konusu. Yani iyi ya da kötü. Ne ektiyse onu biçiyor şu an. Ruhsal anlamda böyle bir süreçten geçen partneriniz burada mevcut. Oo, çok gelmiş. Bir tane geldi zannettim. Ama üç dört tane geldiği için almayacağım canlarım. Gelmek isterse tekrar gelir o kart zaten. En üstteki. Evet başlayalım bakalım. Evet bu bakın. Bu insan bir arkadaşından en derinliklerine sizi soruyoruz şu an kalbinin. Bu partneriniz e, bir arkadaşından destek aldığını, sizinle ilişkisine dair destek aldığını burada bire, birebir bize söylemekte mi? Evet. Bu kişi e, yeni bir başlangıç ve sizi içsel içsel çok fazla kalpsel olarak beklediğini bize söylerken evet gizli ne ektiyse onu biçen bu insan gizli işler yapmış. Bu nedenle aranızda çok fazla fikir ayrılıkları yaşamış. Duygusal e, sizden sonra duygusal boşluğa düşmüş. Konuşması gereken konuları konuşmadığı için şu an bu size yaptığının bedellerini ödediğini açık ve net bize burada söylerken sizi çok fazla takip ediyor. İşaretlere güveniyor, sizi takip ediyor. Belki de e, uyarıcı e, rüyalar görüyor, takip ediyor sizi, izliyor, gözetliyor, stokluyor.
Ve çok fazla merak ediyor. Çok fazla da merak ettiğinden kaynaklı takip eden partneriniz evet size arkadaşça yaklaşmak istiyor. Belki şunu söyleyebilir. Seninle sevgili olamadık. Tamam. E, bu saatten sonra seninle arkadaşça, dostça ilerleyelim ve bu arkadaşça, dostça ilerle, ilerlemek isteyen partneriniz zamanla size tekrardan e, aşkını itiraf etme isteği var burada. Çünkü bu kişi e, siz artık aşkla, sevgiyle buna inanmış, buna güveniniz kalmadığı için bu insan size arkadaşça, dostça e, ilerleyelim diyecek olabilir ve sizinle bir sırrını paylaşma ihtiyacı duyuyor. Size bir şeylerini anlatmak istiyor. Birlikte duyduğu bir haz var sizinle. Bu arkadaşça, dostça da olsa sizinle duyduğu, yani sizin sizin yanınıza yakın olup sizinle sizin yanınızda olmanın hazzını duyan ve doyum alan bu kişi sizin desteğinizi ve yardımınızı bir konu üzerinde isteyecek ve geleceğe düşünecek. Bakın size ne dedim? Dostça, arkadaşça e, kalalım diyecek. E, yani bu ilişkiyi beceremedik ama en azından arkadaş kalalım e, diyerekten ilerleyecek ve arkadaşlığını e, tekrardan ilişkiye çevirme isteği, arzusu içinde olacak olan partneriniz geleceği düşünecek sizinle. Sizinle gelecek konusunda bir gündem söz konusu olabilir, bir sır açığa çıkacak, bir sırrını paylaşacak. Gelecek kaygısı bu kişi de olsa da <laughs> bu ilişkinizdeki bu ilişkinizdeki mesafeyi kaldırmak istiyor. Uzak yol mesafeniz varsa bunu bitirmek istiyor. Ne kadar mesafe de olsa bu, bu kişi bu mesafeleri bitirmek istediği bir süre içinden geçerken sizi de çok takip ettiğini zaten söylüyor bize ve size arkadaşça, dostça yaklaşma isteği ve arzusu içinde olduğu, olmak istediği, o kalbinden, derinliklerinden geçirdiği bu şekilde artık size sevgili olarak gelmeyecek, bir arkadaşça, dostça kalalım diyerek ve arkadaşlığınız, dostluğunuz ilerledikçe o aşkı tekrardan sizinle yaşama stratejisi bu insanda biraz e, söz konusu dedi bize burada canlarım. Devam edelim. Evet, artık bu insan bir sonraki adımını atacak ve bunu nasıl yapacak? Gözü pek yapacak, hırslı yapacak ve hayallerini belki sizinle paylaşacak. Planları var. Planları kapsamı altını, altında çok genişletmiş. İlerlemek için hiçbir engel artık önünde olmadığını açık ve net söylerken bu insan e, evet kupa prensiniz, kupa pardon, kupa kralınız, gizli işler evet yaptığını yaptığından kaynaklı arkanızdan gizli işler çevirdiğinden dolayı Bu nedenle fikir ayrılığı yaşayan sizler, sizden sonra bu insan duygusal boşluğa düşmüş olmasıyla beraber e, aslında size sadık olduğunu, ihtiyatlı ve tamamen bu insan artık size güvenmek, güvenmeniz adına bir ilerleme kaydetmek istiyor. Sağlam bir adım atmak, sağlam bir romantik ilişki için gizli ama iyi niyetli duyguları olan partneriniz e, size adım atmayı, planı, programı içsel içsel hissettiğini söylüyor. Çünkü ruhunun gerçekten neyi arzuladığını keşfetmiş partneriniz bu nedenle sizi gizli gizli takip ettiğini ve değişip dönüşen bu insan evet çok fazla duada olduğunu, çok fazla ne bileyim kendi içine kapandıkça kendini keşfettiğini, harekete artık hareket etme zamanı geldi diyen bu e, kupa kralınız sezgisel yetenekleri gelişmiş ve size yani bu kişiye size gelecek olan bir haberle kendi sistemin de verdiği e, uyanışla beraber değişip dönüşmüş. Değişiklikler yapılması gerektiği şu süre zaman döneminde önemli bir deneyim kazanan partneriniz güçlü ve genellikle beklenmedik bir aydınlanma yaşamış. Artık ertelemeleri son buldurmak istiyor. Eski inanç sistemlerini bırakacak olan partneriniz çalışmalarının artık semerelerinin tadını çıkartıyor. Çok çalışmış, çok para için o canından, uğrundan vazgeçmiş diyebilirim. Bu dere, bu dere, bu derece para e, sevdalısı bir partneriniz ve artık lüks bir hayata ulaşmak için çok çaba vermiş, çok emek vermiş, stratejiyle ilerlemiş, kendisine özel bir şeyler almış olabilir, bir ev, bir araba almış olabilir. Mutlu ve başarılı bir şekilde bu insan tek başınalığın getirdiği bir keyif yaşadığı şu süre zaman diliminde ruhunun gerçekten neyi arzuladığını biliyor. Maddiyatını güçlendirmiş çünkü aydınlanmış ve sizinle arasınız, aranızdaki o ertelemeleri son buldurmayı isteyen bir partner burada var. Sağlam romantik ilişkiyi kaybetmek istemiyor ve bir sonraki adımını atmak için bu insan evet gözü pek ve hırslı bir kişi karşınızda olma potansiyeli çok yüksek. Sizi evet hiçbir şekilde unutmamış. Çünkü olgunlaşmış bir partner var. Artık bazı şeylerin zamanı geldi. Bu ilişkinin adını koymalı, koyalım mı? Sen de ne dersin diyen partneriniz evet sizi çok belirsiz bırak, belirsizliklerde bıraktığı için sizin kafanızın karışık olduğunun bilincini yaşıyor. Hep siz şu an bir arada bir derede kalıyorsanız, şüphe duyuyorsanız bu belirsizliklerin içinde kaybolduğunuzu biliyor. Bu insan sizin kafanızda çok fazla soru işaretlerinin olduğunu ve bir türlü bu insanla bu soru işaretlerinizi konuşmamanızın getirdiği e, süreden geçerken sizler, o da size karşı duygularını belli etmiyor. Kapalı bir kutu gibi o da karşınızda sessiz sakin bekliyor oluşu ve belirsizlikler, bu sizin yaşadığınız aranızdaki durum, belirsiz olan durumlar ne kadar sürerse sürsün ben sabredeceğim diyen bir partner var. Ve bu geçmişte yaşadığı ilişkide aldığı yaraları, yaşadığı hayal kırıklıkları şu anki sizin ilişkinizde hayatına yansıtıyor olabilir. Gereksiz yere geriliyor ve üzülüyor. Ön yargılarını bir kenara bırakmazsa bu insan, evet ne kadar da olgunlaşsa aynı bir karşınızda partner söz konusu. Her konuda trip atan bu partneriniz size karşı her konuda trip atıyor olabilir. Tartışmanızda çocuk gibi davranıyor olabilir. Bu davranışların artık çekilmez oldu diyerek siz belki yüzüne vurdunuz. Biraz daha olgun davranmasını bekleyen sizler artık olgunlaşacak. Çünkü değişip dönüşmüş. Çünkü siz bu insanı değişip dönüştürmüş olmanızla beraber evet evet bazen o kadar garip e, davrandığını, yani artık size karşı çok garip davrandığını, çünkü maddi açıdan e, size maddiyatını söylememiş olabilir sizden. Aldığı parayı size hala vermemenin getirdiği bir e, garip davranışlarından kaynaklı e, sizin ondan şüphe duymanızdan dolayı bu insan size anlatamadığı bazı durum ve olayları kendi kendine şüpheye, sizi şüpheye sürüklemesinden dolayı bu insan şu an evet üzüntü ve geçmiş, geçmişteki yaptığı hataları da size karşı tekrar yapmak istemediğini ve e, sizden aldığı bir borç para varsa onu ödemek için evet çaba, onu ödemek istiyor aslında, çabası da var bu insanda ama sizinle nasıl iletişime girer o konuda biraz tedirgin. Ee, bazılarınızın evet dediğim gibi parasını almış ve gitmiş, sizinle konuşmak istiyor ama bu para mevzusu açılır korkusu var, bir tedirginliği de var. Bazılarınızın da finansal durumlarını düzeltmiş, değişip dönüşmesine bu maddiyatını düzelttikçe sebebiyet verdiği bir süreden geçen partneriniz burada mevcut. Devam edelim. Bakın planlar yapıyor. Planlar yapıyor bu kişi. Neymiş planları? E, dikkatinizi, sizin dikkatinizi çekmek için planlar yapan partneriniz. Çünkü sizin başka birine gidersiniz korkusunu yaşıyor. Bu nedenle ruhsal olarak çöküntü var mı? Büyük bir iyileşme döngüsüne geçiyor. Çünkü ruhu çürümüş bir partneriniz var. Bu sizin başkasına e, gidersiniz birçok seçeneğinizin olduğunun düşüncesiyle ruhsal bir çöküntü yaşayan ve iyileşmeye çalışan, iyileştikçe de gelişmiş partneriniz kendiyle barışıyor. Bağlantısındaki dengeyi geri getirmeye çalışıyor. Aranızdaki bağlantıyı da dengesini de geri getirmeye çalışan bir ikiz aleviniz var.
E, sizi sevmesi için sizler hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü onun yüksek benliği de sizin gibi bu insan da sizinle birleşmek istiyor. Aranızdaki soğukluk, uzaklaştığınızı hisseden partneriniz o derinlerinde bunu hissediyor. Sizin uzaklaştığınızı hissediyor. Bunun için sizi geri döndürmeye ve kendisinin için çok önemli olduğunu bilen bu kişi evet sizi inandırmaya, sizi geri kazanmak için çabalamaya çalışan bir karşınızda ikiz aleviniz var. Her ikiz alev evlenmeyebiliyor arkadaşlar. Her ikiz alev birleşmeyebiliyor. Birleşemeyebilirsiniz. Herkes birleşecek diye bir şart, kanun, kaide yok. İkiz alevlerin geneli çok zorlu süreçler geçer. Çoğu evet birleşme yaşamıştır benim tanıdığım ama birçoğu da hayat derslerini alaraktan uzaklaşılmış bir e, süreçten de geçebilirsiniz. Bunu da yaşamış olabilirsiniz birçoğunuz. Ve bu kişi evet uzaklaştığınızı hisseden partneriniz yeni bir bakış açısı kazanıyor. Yeni bir bakış açısı kazanan partneriniz artık kendi toksik davranışlarıyla sizi ne kadar hayal kırıklığına uğrattığının kalpsel olarak görebilen bir partner var burada. Wow, bakar mısınız? Bu kişi evet sizin yeni bir bakış açısı kazanan partneriniz sizi ne kadar e, uzaklaştırdığını, bu ilişkide soğukluk, kendisi sizi soğukluk getirdiğini e, ve sizi geri döndürmek için bu kişi kendisi için önemli olduğunu inandırmaya çalışsa da yeni bir bakış açısı kazanıyor. Artık kendi toksik size karşı davranışlarıyla sizi ne kadar hayal kırıklığını, kırıklığına uğrattığını görebilen bir ikiz alev var burada. Wow diyorum. Bayağı bilince, bayağı değişip dönüşen bir partneriniz var. Çünkü bir ikiz alevi var burada. İkiz alevi olan sizler aranızda duvarlar, engeller, aşılması gereken zorluklar. Bu nedenle aranıza soğukluk giriyor. Dikkatinizi çekmek için planlar yapıyor. Sizi nedenle üzdüğünün farkına varan partneriniz artık e, yeni bir bakış açısı kazandığı süreçten geçiyor olması burada söz konusu. Ve devam edelim. Bir döngü. Artık <laughs> o döngüyü bitirmek istiyor. Bu kişi kendinden başka, sizden başka herkese ödün verdiğini burada açık ve net söyler bize. Bu, şunu da açalım hemen.
Çünkü gelmişti. Evet, bakın bu insan kendinden ve sizden başka, o başkasının uğrunda kendi gerçeğinden ödün veren partneriniz oralara çok fedakarlık yapmış ve karşılığında beklentiye girmiş olması söz konusu. Ama beklentiye girse de karşı taraf sizden hariç kime ödün verdiyse bu insanlar hiçbir şekilde e, partnerinize e, beklentiye girdiği durum ve olaylarda hiç kimse karşılığını vermemiş. Bu nedenle bu ödünün ödülünü yürekte acı bir tat bırakmış. Ee, sizin ondan uzaklaşmanız. Ya çünkü sizden başka herkese e, bu insan ödün vermiş. Bu nedenle siz ayrılmışsınız, uzaklaşmışsınız, sırtınızı dönmüşsünüz. Ayrılığa dair mevzular aranızda söz konusu olmuş, mesafeli olmuş ve mesafe koymuş bir siz varsınız ona karşı. Çünkü hiçbir şekilde size e, yaklaşımlarında öbür insanlar ve kendi gerçeğinden vazgeçecek kadar karşı taraf sizden hariç herkese ödün verdiği için siz zaten uzaklaşmışsınız bu insandan. Ve bu nedenle bazı e, bu aranızdaki yaşadığınız bu uğrunda kendini, başkalarının uğrunda kendini gerçeğinden ödün veren, fedakarlık yapan partneriniz şu an tecrübe etmiş. Bir durumla alakalı pişmanlık yaşıyor. Size karşı suçluluk hissediyor. Kendine kızan. Bu insan evet sıkıntılı süreçler, kaos yaratacak durumlar, can sıkıcı gelişmeler şu an onun hayatında söz konusu olmasıyla beraber bu yeni bakış açısı çok yavaş e, bu insanın hayatında söz konusu olmuş. Bu insanın beyni çok çabuk gelişmeyen bir insan, çok çabuk her şeyi fark etmeyen, e, o fark edemeyen bir kişi olduğu için olması gerekenden çok daha ağır işlemiş, basiretsiz bu nedenle kalmış ve tembel davrandığı durumlar aranızdaki süreci çok fazla yavaşlatmış vaziyette. Hala yavaş bir süreçten geçen bir ikiz aleviniz olsa da sizin ondan uzaklaşmanız, sırtınız dönmemi, dönmeniz bu kişiye evet suçluluk hissettiriyor, kendine kızıyor. Çünkü herkese her şekilde ödün veren, kendi gerçeğinden bile vazgeçen partneriniz sıra size gelince hiçbir şekilde fedakarlık yapmadığı için siz ondan ayrılmış ve bu nedenle size karşı suçluluk hissediyor, kendine kızıyor, sıkıntılı süreçler, kaos yaratacak durumlar yaşıyor. Kendi kendinin can sıkıntısı gelişmeler yaşadığı için olması gerekenden çok ağır işleyen partneriniz işleyen süreçlerde basiretsiz kaldığı için ve tembel <coughs> davrandığından dolayı aranızdaki süreç çok yavaş ilerlemiş olması evet burada söz konusu ve derinliklerinde çok fazla da suçluluk hissediyor ve kendine kızan bir ikiz aleviniz burada söz konusu. Ve size neler, bir de şu kartlarımdan, kalbinden, kartlarımızdan bir e, kalbinden size dair ne geçiriyor bir sormak istiyorum arkadaşlar. Beş kartla böyle kalbinin derinliklerinde size neler söylemek istermiş soralım bakalım hemen. Fısıltılı kart kartlarımızdan partnerinizin kalbinden geçeni soruyoruz. Bu ilişkide büyüyü bozmak isteyenler var. Onlara dikkat etmeliyiz diyor. Bakın, başkalarının uğrunda kendi gerçeğinden vazgeçen partneriniz sizin ilişkinizde sizin bu aşkınızı bozmak isteyenler varmış ve onlara dikkat etmeniz gereken bir süreçteyken, evet ben diyor mızmız bir çocuk gibi davrandım. Bunun ama bunların sebepleri vardı diyor. Boşuna sana mızmız yapmadım. Bunların sebepleri vardı. Her anlamda güçlü bir karakter olduğunu biliyorum. Sen düştüğünde kalkan, zor durumda pes etmeyen, aşkta beni mutlu eden ve vazgeçmeyen evet biriydin. Ben de senden vazgeçmeyeceğim. Sen de bunu bil diyor. Ne kadar suçluluk hissetsem de, kendime de kızsam da ben de senden vazgeçmeyeceğim diyen bir burada partner var. Tam merkezde. Çok dominant bir karakter olduğun için evet senin yanına yaklaşamıyorum. Sana yaklaşamıyorum. Şu dominantlığını biraz kırsan ne olur ki diyor. Bakın sizin dominantlığınız sıkıntı süreçler yaşattığı için kaos yaratacak durumlar, can sıkıcı gelişmelerinizden dolayı sizler <coughs> artık bu insana karşı, ay bir yandan öksürük bir de esneme, Allah'ım ya Rabbim, kusura bakmayın arkadaşlar. Yani bu saatte de esneme olmaz ama bir ağırlık hissediyorum böyle hissel hissel. Kalbi çok sıkıntılı. Kaos, böyle kalbi yerinden çıkacakmış gibi ağrısı ve sızısı olduğunu, sizin dominant olmanızı istemiyor artık. Ee, sizi yalnız bırakmaları bitirmek istiyor. Seninle, senin, seni kimseyle paylaşmak istemiyor. Sizin gücünüzün farkına varan bu insan ben senden vazgeçmem diyor. Evet, sen şu sıralar çok süsleniyorsun, geziyorsun, kendine özen gösteriyorsun. Sıra bana gelince hiç oralı olmuyorsun. Bir artık beni de görmeni istiyorum diyen bir partner var burada. Evet, ben çok yavaş ilerlesem de, ben çok yavaş bu ilişkiyi yükünü alıp alıp şöyle ilerleyemesem de sen artık süsleniyorsun, gezmekten kendini alıkoymuyorsun, kendine özen gösteriyorsun. Sana sıra, evet bana sıra gelmiyor olabilir. Çok geziyor, çok dolaşıyor, çok çalışıyorsun. Ee, ve şu aralar kendini kendine adopte olmuş bir seni görüyorum. Dominant da olsan, sıkıntılı süreçlerden de geçsem ben, senin dominantlığın evet beni daha çok e, üzüntü ve kedere boğuyor. Her anlamda güçlü bir karaktersin. Bakın siz çok dominant ve güçlü karakter olduğunuzu hep dile getirdi. Ama ben sen ne olursan ol pes etmeyeceğim. Evet, suçluluk hissediyorum sana karşı. Kendime kızıyorum ama ben senden vazgeçmeyeceğim. Bunu da bil. Bu ilişkide büyüyü bozmak isteyenler var. Onlara dikkat ettiğim şu süreçte evet ödün verdim diyor da olabilir canlarım. Umarım faydalı ve güzel bir sizler için açılım olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Ee, abone değilseniz abone olup beğeni yazar, beğeni yaparak, e, yorum yazarak daha çok ön plana olmama sebebiyet verirsiniz. Hype'dan da beğenir, e, yorum yazarsanız beni de çok mutlu etmiş olabilir, olabilir olursunuz. Canlarım, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugün videomuz biraz geç yayınlanacak. Bu konuda da e, kusura bakmayın. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet. Hoşça kalın.